Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, Gurus, welcome to another episode. Hope you're having a beautiful day. Doing a photo session.
Şu anda nişanlımla beraber fotoğraf çektiriyoruz.
We're going to jump into the charts for Bitcoin and Ethereum.
Evet, şimdi Bitcoin'e, Ethereum'a ve kripto market cap'e gideceğiz.
I'm going to look at the total market cap of the NASDAQ. Yeah, I'll do the NASDAQ as well.
Ve vaktim kalırsa Nasdaq'a da bakmak istiyorum.
It's a slow market. Try to also do the total crypto market cap as well.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Hit the subscribe button down there on your phone, smash a thumbs up button, and turn on that bell notification down there.
Aynı zamanda dün Binance Launchpool'da Sui Coin'in ön satışına katıldım.
And also started farming Sui about 2 days ago. I've got around 600 or 700 Sui now.
Ve şu anda 600 ila 700 adet Sui Coin'im var ki gerçekten harika.
I put around $76,000 in there. I've been farming. I also bought some meme coins yesterday.
Aynı zamanda dün bir tane meme coin aldım.
I won't recommend this and I won't tell you the meme coin, even though I've gone up around 300% since yesterday, but I just don't want to get involved.
Ve bu meme coin aldığımdan bu yana %300 yükseldi. Tabii ki adını söylemeyeceğim çünkü meme coin almak bence gerçekten çok riskli.
I push people into memes. It's really pure gambling, these meme coins, but if you pick the right ones, you can make crazy gains.
Yani bu kanalda meme coinlerden bahsetmeyi istemiyorum.
But you have to do it. I won't push this kind of investing because investing is more just like catching a trend.
Fakat doğru meme coin seçildiği zaman gerçekten çok çılgın karlar elde edilebiliyor.
But I managed to catch the trend on one of the memes and made 300% one day, which is beautiful.
Mesela %300 kar sadece bir günde.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi teknik analize gidelim.
We're going into the tech.
Evet, az önce Bitcoin'de çok kısa bir zaman içinde çok çılgın bir yükseliş oldu ki gerçekten inanılmazdı.
Bitcoin had a pump just now, which is very nice. Just had Bitcoin up around 1.45%, but it was actually dropping.
Öte yandan bir önceki videodaki trade'im maalesef aktifleşmemiş.
Didn't come down to activate my trade. It came close. Became 27588 and my trade was 27043, but got a pump.
Bitcoin 27.500'e kadar düşmüş fakat trade emrim benim 27.013'teydi.
But these are strong supports here. I was expecting that we would get a move up there, but I was waiting till it comes down a little bit more, but it looks like Bitcoin is ready to go.
Evet, gerçekten yazık oldu. Ben biraz daha düşebileceğini düşünmüştüm fakat Bitcoin 27.500'deki kuvvetli destekten yukarı yönlü sekmeyi başardı.
If you haven't gone long, you can still go long from the daily, but I would wait for a little bit of a pullback on Bitcoin, and the target will still be that 35K.
Evet, bence hala günlük destekte long açmak mantıklı.
The 4 hourly, the stochastic very oversold, turning up very strongly.
Öte yandan 4 saatlik grafikte stokastik aşırı satım bölgesinde, saatlik grafikte ise hacimle beraber yükseliyor.
On the hourly, also turning up very strongly, coiling with big volume spike on the 15 minutes, slightly overbought.
15 dakikalıkta ise aşırı alım bölgesinde.
That's why I'd wait for a pullback. That's the trade that I would take on Bitcoin.
Evet, zaten bu yüzden ben biraz daha geri çekilme bekliyorum.
I still think we're in this 1, 2, 3, 4, 5 Elliott wave pattern, this Elliott wave impulse pattern.
Evet, öte yandan 3. Elliott dalgası hala tamamlanmadı.
And I still think the target of the fifth wave is taking us towards 42K.
3. Elliott dalgasının fiyat hedefi 35.000, 5.
But I do expect a very big resistance at 35K, and Bitcoin is breaking out right now.
Elliott dalgasının fiyat hedefi ise 42.000. Fakat 30.000 ile 35.000 dolar seviyeleri gerçekten çok kuvvetli direnç seviyeleri.
This is the trade that I would take, risking $485 to make $7,871 without leverage, 10x leverage, without leverage, $7,871 profit.
Evet, öte yandan Bitcoin'deki yeni trade'imi günlük destekte açacağım ve bu trade'de 7800 dolar kazanmak için 485 dolar riske ediyorum.
So without leverage, you're risking $485 to make $7,871 with no leverage.
10x'lik kaldıraçta 78.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
10x leverage, $78,000 profit. That's the trade that I would take on Bitcoin, which is beautiful.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekildeydi.
I'll share this in the free Telegram as well.
Bu trade'i de yaklaşık 8200 kişinin olduğu Telegram grubunda paylaşacağım.
You can join that free Telegram. There's 8,217 members. I shared my trade in the earlier Telegram.
Bu sabahki trade'imi de burada paylaşmıştım.
It came close, but it didn't activate. This was earlier videos.
Fakat maalesef bu trade aktifleşmedi.
And I share some different altcoins and stuff that I buy, but you have to do your own due diligence.
Öte yandan burada bazen bilgiler de paylaşıyorum.
This was me staking Sui 2 days ago.
Mesela dün Sui'nin ön satışına katılacağımı Telegram'da duyurmuştum ve şu anda 700 adete yakın Sui coin'im var ki gerçekten harika.
I already made around 700 Sui or something like this from that, which is beautiful. So that's on Bitcoin. That's a trade that I'll take. I'll share these in the Telegram on Ethereum. Ethereum is holding here.
Evet, şimdi Ethereum'la devam edelim.
I still see this head and shoulders on the daily, shoulder and head and shoulders on Ethereum.
Ethereum'da da görmüş olduğunuz gibi bir omuz baş omuz formasyonu oluşuyor ki bu kötü bir haber ve aşağı yönlü kırılma ihtimali yüksek olan bir patern.
So I do still think we can drop down. Where I would go long, I'd still take that long that I showed in the earlier video from 1697, stop loss 1615, and take profit 2661.
Evet, bence Ethereum'da düşüş ihtimali yüksek ve bir önceki videodaki ile aynı şekilde biraz düşüşten sonra bu şekilde bir long açmayı planlıyorum.
Risking $81 to make $964 with no leverage, 10x leverage, it's $9,640.
Kaldıraçsız %56 hareket, 10x'lik kaldıraçta %560 potansiyel kar ki gerçekten harika.
That's a trade I would take on Ethereum. Now let's go into the NASDAQ. But first, if you want to trade Bitcoin and Ethereum, under the video, in the description of this video, go down below under the video, smash up the thumbs up button.
Evet, işte Ethereum'daki yeni trade'im de bu şekildeydi. Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Let's get 500 likes on this video. Turn on the bell notification if you want to trade. Sign up to Bybit using that link. You get 30,000 US dollars worth of bonuses when you trade using this link.
Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
So under the video, go down below, sign up to Bybit using that link, 30,000 US dollars worth of bonuses.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve siz de bu linke tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
You can take the Crypto Master Course as well to learn what I'm doing, jamescryptoguru.com. You can take the Crypto Master Course, learn TA and how I'm trading, and you can join that free Telegram groups where I share the alerts and share just free information.
Aynı zamanda Crypto Master kursun ve yaklaşık 8200 kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
It's completely free Telegram. Once you sign up, you'll get a trading account like this.
Evet, şimdi Bybit'e geldik ve Bybit'teki Bitcoin trade'im şu anda %240 ile 17.900 dolar karda.
In my Bybit account, I have my Bitcoin trade is now $17,900 in the profits, 240% in the profits. It jumped around $2,000 just then in the last few hours, which is beautiful.
Az önceki yükselişle beraber bu trading karı 3000 dolar civarında yükseldi.
There was a big buy on Bitcoin that shot it up. Someone bought, why did Bitcoin spike?
Bu arada az önceki yükseliş demişken sizlere bu yükselişi tetikleyen bir şey göstermek istiyorum.
Someone bought around, it spiked the whole market. Alts were down, everything was down, and then someone bought a lot of Bitcoin and just spiked up the market.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu bir saat içinde çılgın bir yükseliş oldu ve çılgın bir Bitcoin alımı oldu.
In the last 1 hour, someone bought around 31, almost 32,000 Bitcoin were bought in 1 hour.
Neredeyse bir saat içinde 32.000 Bitcoin alımı oldu ki gerçekten inanılmaz.
That's sent Bitcoin skyrocketing out of there, which is beautiful. It also played a part on alts.
Aynı zamanda altcoin'leri de bu gerçekten çok iyi yaradı.
That's my Bitcoin trade, $17,956 in profit. In this, that's on leverage trading.
Ve tabii ki benim trade'ime de, çünkü bu yükselişle beraber trade'imin karı 3000 dolar yükseldi.
I got a 2.98 Bitcoin trade. Now $18,000 in the profits. I used $7,400 to make $18,000 on this trade.
Ve şu anda trade'im 18.000 dolar karda ki gerçekten muazzam.
And in this account, I have $283,000. It pumped around, just then it pumped around $10,000 in the last few minutes, which is beautiful.
Öte yandan bu hesapta şu anda 283.000 dolar var. Bu pumpla beraber bu hesapta da totalde 10.000 dolarlık bir artış oldu.
$283,000 in this account. I've got in here $121,000 of Bitcoin, 4.2 Bitcoin.
Spot'ta 4.2 Bitcoin, 13.3 milyon MCRT, 21.000 dolarlık ton, 19.900 dolarlık FXS, 19.000 dolar nakit, 10.900 dolarlık Uniswap ve biraz da Ethereum var.
I've got $38,000 of MCRT, $21,000 of TON, almost $20,000 of FXS, $19,900 USDT, and around $11,000 of Uniswap, which is beautiful. That just pumped there. And again, if you want to trade Bitcoin and Ethereum, the links are down below to sign up to Bybit.
Evet, tekrardan söylüyorum, siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You get 30,000 US dollars worth of bonuses, but it is for a limited time only. If you've been worrying about exchanges, you're not sure which exchange to use, or you got burnt in FXS, FTX, I really like Bybit Exchange.
Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz. Bybit dünyanın en büyük ikinci hacmine sahip borsası ve gerçekten güvenli bir borsa.
They're the second biggest exchange. I love them for trading. They're just very good for trading. They have good liquidity. They have low fees. The link to Bybit is down below.
Ve benim trading için en sevdiğim borsa.
And remember, you get $30,000 worth of bonuses when you meet their trading requirements.
Düşük fee'leri var ve likiditesi harika. Ve açıklama satırındaki linke tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
Now let's look at the NASDAQ and look at the overall market. Alts pumped after Bitcoin pumped, the alts just pumped as well.
Evet, şimdi Nasdaq'a gidelim.
Bitcoin up, Ethereum up, out of from red to green, which is beautiful.
Bu arada az önceki pump'la beraber altcoin'ler de yükselişe geçti.
Let's look at I'll do the NASDAQ because I want to track what's going to happen to the stock market.
Görmüş olduğunuz gibi piyasa kıpkırmızı iken bir anda yemyeşil oldu.
NASDAQ is getting dumped in the last few hours, which is not so good.
Evet, şimdi Nasdaq'a geldik ve uzun vadeyle başladığımızda görmüş olduğunuz gibi Nasdaq uzun vadedeki büyük düşüş trendini yukarı yönlü kırmayı başarmıştı ki bu gerçekten harika.
This is the NASDAQ. Oh, I'm seeing, so we're breaking out, we're still breaking out of this big downtrend line on the NASDAQ. We're at a resistance, but this looks bullish to me. We have a kind of formation here on the NASDAQ.
Ve aynı zamanda şu anda Nasdaq'ta oluşan güzel bir formasyon var.
We have this we have a bullish This is a rising, this looks very bullish to me.
Evet, burası destek, şurası da direnç. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda Nasdaq'ta bir yükselen üçgen formasyonu oluşuyor ki bu gerçekten harika bir haber.
This is a bullish pattern. This is a rising kind of rising triangle, or yeah, I would say a rising wedge.
Çünkü bu bir devamlılık paternidir ve Nasdaq'taki genel trendin yükseliş trendi olduğunu görebiliyoruz.
See how this, it's the trend is trending up, and this rising lens builds pressure, builds pressure, and then breaks out to the upside, usually where we are right now, around 70% of the movement to the base of the triangle, as I teach you in the Crypto Master Course.
Kırılım hedefi ise üçgenin uzunluğu kadar olacak ve genellikle üçgen formasyonları uzunluğun %70'inde üçgenin uzunluğu kadar yukarı kırılır ki şu anda tam olarak o noktadayız.
So that can put us moving out of this triangle to around here if we break out of the NASDAQ, target of $14,000 on the NASDAQ.
Kırılım hedefi ise 14.000 dolar seviyesinde.
So sell in May and go away might not be the right advice here.
Evet, bence Nasdaq'ta durum gayet iyi gözüküyor ve zaten bahsettiğim şey de bu.
The NASDAQ and the stock market also look like they're going to pump, which is very nice.
Hem borsa hem de kripto şu anda çok ucuzken bence satmak mantıksız.
Again, all the links are down below under the video. Thank you for watching, everyone. Quick update on Bitcoin and Ethereum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Hit that subscribe button, smash that thumbs up button, turn on that bell notification, comment down below, what are you buying right now?
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
What altcoins are you buying?
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
Do you have Bitcoin? Are you buying stocks? If you'd like me to analyze any tickers, let me know the tickers down below.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Thank you for watching, everyone.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.